Başlıklarımızda da aktarmıştık. Zehirli ayakkabılarla ilgili yeni bir gelişme var. Gümrük Bakanlığı İstanbul'da bir antrepoda yaklaşık yirmi bin zehirli ayakkabı daha bulunduğunu açıkladı. Peki ne olacak o ayakkabılar? Hatice Demircan bu haberi takip ediyor. Hatice, senden hemen bilgileri alalım.
Biz şu an Erenköy'deki gümrüğün hemen önündeyiz. Yani zehirli ayakkabıların bulunduğu gümrüğün hemen önündeyiz Başak. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre otuz üç bin zehirli ayakkabı bildiğiniz gibi imha edilmesi gerekirken iç piyasaya sürüldüğü açıklanmıştı. İşte bu otuz üç bin zehirli ayakkabıdan on dokuz bine ulaşıldı. Nerede ulaşıldı? on dokuz bin zehirli ayakkabıya firmaya ait başka bir antrepoda, başka bir depoda ulaşıldı. on dokuz bin ayakkabı en kısa sürede şimdi imha edilecek. İmhası bekleniyor. Daha önce imha edilmek üzere bu ayakkabılar bir tarafa ayrılmıştı ancak imha edileceği sırada ekipler kutuları açtığında içlerinde imha edilmesi gereken ayakkabılar değil, yerlerine eski ve başka ayakkabıların konduğunu tespit edilmişti. Gümrük ve Ticaret Bakanı ise otuz üç bin zehirli ayakkabının iç piyasaya sürüldüğünü açıklamıştı. on dokuz bin ayakkabı ele geçti. Şimdi diğer binlerce ayakkabıya ulaşılmaya çalışılıyor. Bu gelişmeden hemen sonra Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bir karar almıştı. Gümrük Genel Tebliğinde değişikliğe gitmişti ve bundan sonra yetkilendirilmiş gümrük müşavirlerinin, yardımcılarının, elemanlarının gümrük antrepolarında görev yapmasını, çalışmasını engellemişti ve bu değişiklikle birlikte dört binden fazla çalışanın mağdur edileceğini açıkladı Gümrük Müşavirleri Derneği Başkanı Turhan Gündüz. Şu an yanımızda ve konuğumuz kendisi. dört binden fazla çalışan mağdur edilecek dediniz. Şimdi gümrük yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri, yardımcıları, yanlarında çalışan elemanlar şu an itibariyle işsizler mi?
Doğrudur. E, meslek yetkilendirilmiş gümrük müşavirliği kaldırılmamakla birlikte içeriği boşaltıldı. İş hacminin yüzde doksan beşi ellerinden alındığı için maalesef bu meslektaşlarımız yanındaki yardımcıları, stajyerleri ve diğer çalışanlarıyla birlikte dört bin beş yüz civarında kişi mağdur olacaktır otuz bir Aralık itibarıyla.
Peki bu kişiler böyle bir karar alınmasının sebebi, bakanlık şunu mu demeye çalışıyor? Ortaya çıkan bu kaçak et ve benzeri zehirli ayakkabı olayından dolayı e, gümrük müşavirleri ve yanlarında çalışan kişiler mi itham ediliyor? Sorumlu onlar mı denilmek istiyor?
Şimdi bir kere bunu kesinlikle her olay kendi başında değerlendirilir. Suçun temel prensibi suç şahsidir, kişiseldir. Varsa gerçekten bu olaya karışan meslektaşımız her kim olursa olsun mutlaka cezalandırılmalıdır. Cezalandırılmalıdır. Ancak mesleğin bir bütünü töhmet altında bırakılmamalı, onuru kırılmamalı ve maddi olarak da cezalandırılmamalıdır.
Peki son olarak e, siz ne yapacaksınız bundan sonra? Bakanlık nezdinde girişiminiz oldu mu?
Esasında Keşke bu düzenleme yapılmadan önce paydaşlar olarak bizlerle istişare edilseydi. Kamu güvenliğini, insan, bitki, çevre güvenliğini, gümrük denetimini olumsuz etkileyen varsa zafiyetleri birlikte ortadan kaldıracak tedbirleri ortak akılla bulabilirdik, çözebilirdik. Ama bu yapılmadan resen biraz da fevri yapıldığı için üzgünüz, anlatmaya, doğruyu anlatmaya çalışacağız. Bir diğer konu, getirilen yeni sistemin tedbiri alınacak, yani daha büyük bir zafiyetlere yol açacağı da kesindir. Çünkü yetkilendirilmiş gümrük müşavirliği sistemi gümrük denetimine kesinlikle engel değildir. İkili bir sistemdir. Sigorta tamamen çıkarıldı aradan.
Evet, yeni uygulamanın yeni zafiyetlere yol açabileceğini söyledi Gümrük Müşavirleri Derneği İstanbul Başkanı. Ee, gümrüklerden aktaracağımız son bilgi zehirli ayakkabılarla ve gelişmelerle ilgili şimdilik böyle. Başak.
on dokuz bin dört yüz altmış çift zehirli ayakkabı tespit edildi. Bunların imha edileceğini açıkladı bakanlık. Detayları bize Hatice Demircan aktardı. Şırnak'tan gelen haber.